Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Kripto para piyasası son 10 yılda finans dünyasında büyük bir dönüşüm yaratarak kendine sağlam bir yer edindi. Bitcoin'in 2009'da piyasaya sürülmesiyle başlayan bu yolculuk binlerce farklı kripto paranın ortaya çıkışıyla devam etti. Peki kripto para piyasası önümüzdeki 2 yıl içinde ne kadar büyüyecek? Analistler ne diyor? Gelin hep birlikte bakalım. Gemini'nin son raporuna göre kripto para piyasası gelecek 2 yıl boyunca düzenleyici değişiklikler, olumlu para politikaları ve altyapı gelişmeleriyle büyümeye devam edecek. Son aylarda dalgalanan Bitcoin ve Ethereum gelecekte büyüme potansiyelini işaret ediyor. Raporda özellikle belirtilen husussa kripto para piyasasını şekillendirecek olan düzenleyici ve ekonomik değişimlerin yatırımcılar için yeni fırsatlar sunduğu. Son 3 ayda kripto para piyasası önemli ölçüde dalgalanma gösterdi. Özellikle Bitcoin ve Ethereum yatırım fonlarına olan ilginin artmasıyla ciddi fiyat hareketleri yaşadı. Bitcoin 73 bin dolarlık tarihi zirvesini görürken sonrasında yaşanan düşüşler yatırımcıları şaşırttı. Ethereum ise yüksek seviyelerden geri çekildi ancak Gemini bu dalgalanmaların piyasanın genişlemesi için zemin hazırladığına inanıyor. Özellikle ABD'deki seçimler ve yapılacak olan yasal değişiklikler piyasada yeni bir dönem başlatabilir. Cumhuriyetçilerin olası zaferi kripto paraların korunması ve Bitcoin madenciliğini kolaylaştıracak düzenlemeler getirebilir. Bu gelişmeler de yatırımcılar için daha güvenli bir ortam ve blockchain teknolojisinin daha geniş bir bağlamda kabul görmesi anlamına gelebilir. Dünya genelinde merkez bankalarının faiz politikaları da kripto para fiyatlarını etkileyen bir diğer faktör. Avrupa Merkez Bankası ve Kanada Merkez Bankası gibi kurumların faiz oranlarını düşürmeye başlaması yatırımcıların riskli varlıklara olan ilgisini arttırabilir. Ayrıca ABD'de beklenen faiz indirimleri doların değer kaybına yol açarak kripto para piyasasına olumlu yansıyabilir. Gemini raporunda öne çıkan bir diğer konu ise kripto para piyasasının büyümesinde önemli bir rol oynayacak olan altyapı gelişmeleri. Bu çerçevede özellikle ölçeklendirme çözümleri üzerine yoğunlaşılıyor. Bu gelişmeler kripto para birimlerinin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayacak ve kullanıcı deneyimini iyileştirecek. Özellikle stablecoin'lerin büyümesi ve tahmin piyasalarının popülerliğinin artması piyasanın genişlemesine katkıda bulunuyor. Gemini'nin raporu kripto para piyasasının gelecekteki büyüme potansiyelini vurguluyor. Hem ekonomik hem de düzenleyici faktörler bu dinamik piyasanın şekillenmesine kritik rol oynayacak. Yatırımcılar için bu gelişmeler hem risk hem de fırsat barındırıyor. Piyasanın uzun vadeli perspektifinin olumlu olması kripto paraya olan ilgiyi daha da arttıracak gibi görünüyor. Tabii yatırımcılar son dönemde farklı projelere de epey ilgi gösteriyor. Tıpkı wienerai gibi. Bu proje yatırımcılarına ve özellikle erken katılımcılara yüksek getiri fırsatları sunmayı hedefliyor. Projenin ön satış sırasında her gün büyük staking ödülleri de mevcut. Öte yandan toplam token arzı ise 69 milyar. Diğer AI coinlerinde olduğu gibi Wiener AI'nin fiyatının da global borsa platformlarında listelendiğinde hızla artması bekleniyor. O halde siz de Wiener AI'yi merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.